F'in tersi x'i arıyoruz. O halde dışarıdaki ifadeyi içeriye, içeridekini dışarıya atacak olursak f'in tersinin iki x eksi birdeki değeri dört x kare eksi iki x artı bir olacaktır. Hedefimiz buradaki ifadeyi x yapmak. O halde iki x eksi biri x yapan buradaki x değerini arıyoruz. O halde x dediğimiz ifade x artı bir bölü iki olursa eğer f'in tersi x'i buluruz. O halde f'in tersi x, x yerine x artı bir bölü iki yazdığımızı kabul edecek olursak dört çarpı x artı bir bölü ikinin karesi eksi iki çarpı x artı bir bölü iki artı bir olacaktır. Burası dört çarpı x kare artı iki x artı bir bölü dört eksi iki çarpı x artı bir bölü iki artı bir şeklinde olacaktır. Biraz daha düzenleyecek olursak eğer bu dörtler ve bu ikiler birbirini götürür. Son durumumuz x kare artı iki x artı bir eksi x eksi bir artı bir olur. Buradaki eksi bir, buradaki artı bir birbirini götürür. Son durumumuz x kare iki x eksi x, o halde artı x, sadece bir de birimiz kaldığı için artı bir doğru cevabımız olacaktır. O halde cevap E seçeneğidir.